Evet sevgili dostlar. Selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım, bugün hava çok güzel. Şöyle bakın. Açık, çok güzel bir hava var. Artık bahar havası. Çok ince bir rüzgar var. Rüzgar yok gibi. Çok tatlı bir rüzgar var. Ondan da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu videomuzda dostlar ufak bir kuş uçumu yapacağız. Ondan sonra yeni yavruların ikinci part, ikinci ağız yavruların durumlarına bakacağız. Burada uzun zamandır beklediğimiz Arap'la boz takımı yavruların renkleri ufak ufak belli olmaya başladı. Onlara bakacağız dostlarım. Ve ilk part yavrularımızı inceleyeceğiz şöyle. İlk part yavrularımıza bakın, biliyorsunuz burada bu kümesi aldım onları. Bunların da yakında uçum videoları part part böyle aşama aşama bütün adımlarıyla beraber bunların da uçum videoları çok yakında gelecek dostlarım. Biliyorsunuz hala hala üzüntüsünü yaşıyorum dostlar. Burada uçurduğumuz Arap vardı. O kayboldu biliyorsunuz. Hala yok. O kuş öldü dostlar. Öldü. Kuvvetli muhtemel atmaca. Veya hani bir yere düştüyse o çok düşük bir ihtimal. Kedi almıştır. Veya biri yakalayıp kuşu gömmüştür diyeceğim dostlarım. Ama çok büyük ihtimalle o kuşu atmaca aldı. Neyse, o kuş hakkında birazdan konuşacağım. Şimdi burada bakın. Ayna kuyruk arka tepe mavimiz. Düz boz. Düz boz, bir de düz mavi var. Şu suluğun arkasında o şimdi. Şunları atacağım. Gel bakalım. Gel. Düz maviyi aldım. Evet, düz maviyi attım dostlar. Ya aslında şöyle değnekle şu şekilde uçurmam gerekiyor da bunları alıştıramadım. Heh, çık lan, çık sen. Heh, adamsın be. Tamam, ayna kuyruk mavi de çıktı ama düz boz bu şekilde çıkar mı? Çıkmaz bence. Dur, onu elimle alacağım. Dişi bozu da bugün idmanlayacağım dostlar. Evet, yakaladım. Bu bozlar biraz ürkek. Aman. Evet, kaldıramadık onu. Onu şimdi yerden kaldıracağım. Uzun zamandır yavrusunu almaya çalıştım. Dişi boz var ya eşhanede. Onu da atacağım şimdi. Bu boz bayağı antallaşmış erkek olan. <coughs> Bunlar da kuduruyor çıkmak için. Şimdi şu dişi bozumuzu da idmanlamak istiyorum dostlar. Ben bunu çünkü hem yavrusunu almak hem yavruya kusturup uçurmak istiyordum. Biliyorsunuz bu bana hediye bir gelmişti dişi. Dur, dur kızım dur. Dur, dur bir tanem dur. Şurayı kapatayım bir saniye dostlar. Bu bana hediye gelmişti bir kardeşimden. Ben bunu burada uçurdum. Hal ve hareketlerini beğendim. Elimle atacağım dostlar.
Çünkü uzun zamandır uçmuyor. En az 3 aydır uçmuyor dostlar. Kuşa eşe attığımdan beri uçurmadım. Of, güneş de yaktı beni. Niyetliyim arkadaşlar. Biraz şu an yandım. Evet. Evet, 4 kuşumuz bu şekilde uçsun. Bundan sonra dediğim gibi uçumlarımız güzel, her gün düzenli bir şekilde uçumlarımız başlayacak dostlar. Özellikle bu yavrularımızı, bakın ilk ağız yavrularımız güzel idmanlayıp aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Bu konu hakkında da çok sorular geliyor bana. İşte yavrular nasıl uçar, ne zaman uçmaya başlar, uçurmadan önce neler yapılmalıdır gibi gibi çok sıkça geliyor bu sorular dostlar. Bunların hepsini videolarla part part sizlerle paylaşacağım güzel videolar inşallah bizleri bekliyor dostlar. Şu an 4 kuşumuz uçuyor. Aferin. İlk erkek boz inecektir. Şimdi ben bunların altına hiç kuş açmayacağım. Hiç kuş açmayacağım. Şimdi şöyle şu yavrularımızı inceleyelim. Oğlum bir durun lan. Lan bir sakin olun lan. Biz bu arada şu yavrularımızı inceleyelim dostlar. İkinci ağız yavrularımız var biliyorsunuz. Şimdi öncelikle bakın. Bakın bakın bakın. Kızım sakın fırlamıyorsun, tamam mı? Hayır. Çıkmak yok. Hayır. Kuşlar uçacak. Çıkmayacaksın kızım. Dur. Hayır, çıkmak yok. Kuşlar uçuyor, onları indirirsin. Heh. Bakın bu neyin yavrusu dostlar? Kaybolan Arap'ımızın yavrusu. Mavi. Gök. Gök atmış. Takka. Takkan yok mu lan senin? Dur bakayım. Hafif bir takka var gibi var. Takka var. Şurada var bakın dostlar. Tüyleri kalkık hafiften. Şimdi buna tek annesi bakıyor ve ben takviyeliyorum dostlar. Hem mama takviyesi hem yavru hapı veriyorum. Bir ufak yanıklığı var ama sağlıklı. Sağlığı iyi. İnşallah onu yaşatacağız annesiyle beraber. Annesi tek kaldı bakın dostlar. O Arap'tan da birazdan bahsedeceğim. Şu kuşlara bakayım, bunlar ne yapıyorlar? Oh tamam. Güzel bir şekilde uçuyorlar dostlar bakın. 4 tanesi de. Şimdi dişi bozu da yavruya kustuktan sonra görmüş olacağız bu vesileyle. Şimdi bakın ben bunların yavrularını, uçan dişi bozda bu erkek Arap'ımız. Bu benim orijinal Araplarımdan dostlar. Arap babanın direkt oğlu. Aynı kandan oğlu, yani kırılmamış direkt Arap baba soyu bu. Neyse. Bunların yavrularını bayağıdır almaya çalıştım, çalıştım, çalıştım. Bayağı sıkıntılar oldu. Yumurtalar kırıldı, bozuldu derken. Şimdi böyle bakın burada bir çift yavruları var. Bir çift yavruları var bakın. Birinin kanadı sazlı. Bakın. Bakın. Ya görüntü niye bozuldu ya?
Elim videoyu durdurmaya değmiş yanlışlıkla. Bakın dostlar, bunun birinin kanatları sazlı. Bakın ortada beyaz bir tüy var, görüyor musunuz? Bu sazlı olacak ama ikisi de takkalı büyük ihtimalle. Bunda saz yok. Bunlardan size renk tahmini bekliyorum. Renkleri tam belli değil çünkü. Bakın belinde beyazlıklar var. Baba Arap, anne boz. Sabuni yani. Kuşlar iniyor mu? Bir saniye. Evet, boz inmiş. Dedim ben ilk boz erkek inecek diye. Bakın. İnmiş, o bayağı bir hantallaşmış. O bir 5-10 günlük idmanla kendine gelir. Şu yavrulardan sizden renk tahmini bekliyorum dostlar. Bakın dişi bozda. Arka tepe mavi de şöyle geliyor. Aman aman aman, tersledi indi. Tersledi indi, aman. Dostlarım 3 aydır bu da hiç uçmuyor. Tersledi taklayı ve düştü. İyi kendini yere vurmadı bakın. Şimdi bu sazlı olan yavru bunun yavrusu. Yani bu kuş şu an gözünüze uçum olarak kötü gelmiş olabilir. O tamamen idmansızlıktan dostlar. Şimdi ben dediğim gibi bundan sonra düzenli uçumlara başlıyorum. O kuşlarımızı da tabii ki idmanlayacağım yavrularla beraber. O zaman aradaki farkı hep beraber takip edeceğiz. Tamam, madem öyle açayım ben şurayı. Zaten kuşlar indi. Kuduruyor bu da çıkmak için, çıldırdı. Bu bozun eşi, bu da kaybolan Arap erkeğin eşi dişi. Bu bunun amcası dostlar. Bu erkek Arap bunun has amcası. Bu Arap babanın oğlu, bu da Arap babanın torunu. Hepsi Arap baba soyu dostlar. Farklı bir Arap şeyi kesinlikle yok. Şimdi ben bunları bir açayım. Bunlar bir çıksın. Ondan sonra kalan yavru durumlarına bakalım. Sonra şu yavrularımızı da açarız. Hatta açayım, açayım, açayım. Burayı da açayım dostlar. Videomuzda bunları da görelim. Arkada bir mavi geldi, ufak bir oyun yaptı. Videomuzda şu yeni yavruları da görelim. Şöyle. Evet, şimdi bakın hepsi çıkacak. Düz mavi de geldi. Şöyle ufaktan bir yokladı gitti. Evet, Arap yavruların biri çıktı. Arka tepe mavi geldi. Evet bakın mavi yavru çıktı. Bakın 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 bakın. Şu mavi yavru dostlar. Bak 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 ne kadar uçma hevesinde. Dostlarım bu ara havalar yağışlı gidiyordu. Evet düz mavi de şurada. Vura vura İnişini yaptı. Bu aralar havalar çok yağışlı gitti. Bugün hava böyle güllük gülistanlık. O yüzden ben uçumlara başlayamadım. Bir de tabii Ramazan, oruçluyuz falan. Onun şeyi de var. Şimdi artık mübarek Ramazanımızın da sonuna geldik. Aferin. Şimdi artık bundan sonra aferin size. Bakın ne kadar uçma hevesleri var. Bunlar yeni yavrular. Bundan sonra Allah'ın izniyle güzel güzel. Hadi lan çıkın siz de. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi çıkın bakayım. Aferin çık. Çık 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 çık.
Tamamdır. Yavrular da çıktı dostlar. Bir iki tanesi kalmış. Onlar da çıkar. Hadi çık lan. Geçen kaybolma tehlikesi yaşayan Arap yavru bu. Kaybolan büyük uçurduğumuz sökük Arap yavrunun birebir kardeşi bu da dostlar. Şimdi birazdan ondan da bahsetmek istiyorum. Ondan da bahsetmek istiyorum. Onun hakkında da çok güzel mesajlar yazdınız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hani inşallah geri gelir falan. Üzüntülerini paylaşan dostlarım çok oldu. Kümesleri de birazdan temizleyeceğim bu arada. Bakın burada miskilerin yavruları var. Şöyle yakından göstereyim ya. Gelin lan buraya. Bakın bunların renkleri falan iyice belli oldu. Bunların abilerini de biliyorsunuz. Biri boz dumanlı, biri miski attı. Şimdi bunlar da ikisi de miski dostlar. Bakın. İkisi de takkalı. Takkalı miski geliyor. Arka tepe yani. Aferin lan size. Çok güzel oldu bunlar. Bunlar da çok güzel oldu. Bunlar ikinci ağız yavrular dostlar. Sizin yavrunuz çıktı mı? Yok. He? Psikopata bak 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 bak. Dostlarım bu öyle bir psikopat ki. Bundan hiç huzur yok. Bu çok fena. Bu miski var ya. Kaplama miski. Çok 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 fena. Evet bakın burada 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 burada. Gel gel. Dur kızım, dur kızım, sen değil sen değil. Yavruyu alacağım dur. Bakın burada da bir orijinal Arap yavrumuz büyüdü. Gel gel oğlum gel. Bakın dostlar. Bu orijinal Arap yavru. Ya böyle orijinal falan diye ayırt etmek istemiyorum ama ya ana baba bir Araplarımızdan demek istiyorum. Çünkü bazen Arapları farklı kuşlarla da eşlediğim için. Bu ana baba Araplardan böyle güzellik. Bu da böyle çok şükür bu da büyüdü dostlar. Evet sen de git bakalım. Sen de git bakalım. Aferin. Şimdi onların altında da bir çift yumurtamız tekrardan mevcut. Gel lan buraya psikopat miski. Sen de çık dışarı. Tamam yumurtadakiler çıkmasın. Şu yavru da inşallah büyür dostlar. Kaybolan Arap'ımızın yavrusu. O da inşallah büyür. Evet şimdi buradaki kuşlarımıza bakalım dostlarım. Bakın Arap baba ile eşi. Maşallah böyle sağlıklı sıhhatliler. Şimdi onların bir yavrusu. Kendi altlarında böyle bakın. Gel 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 gel. Oh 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 oh. Sana maşallah, sana maşallah. Dur bakayım gözüküyor mu şu an? Çekebiliyor muyum? Evet. Sana maşallah. Bir dur lan bir dur. Kocaman olmuş yine. Bu 15-20 güne kadar bu da uçum kümesine gidecek dostlar. Şimdi işte bunun abileri uçum kümesinde. En büyük abisi de maalesef biliyorsunuz kayboldu. Bakın şunun yakışıklılığına. Çok güzel. Ağzında kıl var. Dur gel bakayım buraya. Gel. Şunu alayım dur. Bekle.
Heh. Tamam. Şimdi gidebilirsin. Şimdi gidebilirsin. Şimdi senin kardeşin de Bismillah şuradan alalım. Boz dur dur dur, çıldırma dur. Boz da çok ürkek. Evet dostlar bakın. Bu nadide bir güzellik oldu ya. Ya şu renge bir bakın ya. Bu çok güzel oldu. Dumanlı. Ama böyle silik bir dumanlı. Yani muhteşem ya. Şu kanat renklerine falan bakın. Çok güzel oldu bu ya maşallah. Vallahi kendi nazarım değecek. Çok hoşuma gitti bu renk. İlk defa bu takımdan böyle bir renk aldık dostlar. Paça rengi falan böyle bakın. Ya Allah'ım özene özene yaratmış. Maşallah maşallah diyorum. Ve bu yavrumuzu da yerine koyuyorum dostlar. Sizler de maşallahınızı esirgemeyin. Böyle onu da yerine koydum. Şimdi o kuş hakkında şöyle konuşmak istiyorum. Çok değerli dostumuz şu şekilde mesajlar attı. Hani kardeşleri elinde, ana baba elinde, hani sıkma canını gibi gibi. Evet doğru arkadaşlar, Allah'a şükür hani soy elimizde, kardeşleri elimizde. Bakın şu iki arabanın direkt kardeşi bakın. Aynı anne babadan direkt kardeşi. Şimdi onların uçumlarına başlayacağım. Lakin o kuşta şöyle bir şey vardı. Bir yaşına gelmişti dostlar. Ben bir yıldır uçuruyordum onu. Yavrulukta uçtu, kestim. İşte kanadını dizdi. Ufak ufak şimdi idmanlarına başlıyordum. Tam da altında yavru var. Yavruya da kusturuyordum. Tam böyle istediğim kıvama geliyordu kuş. Yani şu an biz bir yıl geri düştük. Sil baştan yapacağız şu yavrularla. Bakın şu onun kardeşi. Havada da kargalar uçuyor, ondan korkuyorlar. Hatta bak havada değil, şuraya inmiş bakın. Bakın kargaya bak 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 bak. Şerefsizi görüyor musun? Kuşlara dalıyor ya. Lan kız yürü. Kız. Kızdırdı beni ya. İşte dostlarım, ondaki durum o şekildeydi. Bir yıllık emeğim kaybolmuş oldu. Olsun. Bir de o kuş gerçekten nadide bir hayvandı. Şöyle nadide bir hayvandı. Dostlarım ben hani bu kadar taban dolusu bir kuş görmedim. Bu kadar tabana, yani tabanına hakim, bu kadar tabanlı bir hayvan ben uçurmadım dostlar. Yani uçurduğum en tabanlı, tabanı iyi kuştu. Bir de bir oyuna girdiği zaman 8, 9, 10, 11, 12 takla gidiyordu. Hatta bazı videolarımda da böyle videolarımı dikkatli, kaçırmadan takip eden dostlarım da bilecektir. Burada 10, 11, 12, 13 taklalı oyunlarını videoya almıştım dostlar. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Bir de şu da var. Gelir gibi hani yorumlar da aldım. Yani geleceğini düşünen arkadaşlar da çok oldu. Şöyle dostlarım, o kuş ölmeseydi o kuş zaten gelirdi. Öyle şey bir kuş değildi o. Gideyim, yatayım, kalayım orada falan öyle değil. En fazla çok çok bir yere düşse bile hiç düştüğünü görmedim de. Yani bir saat durup kalkar buraya gelirdi dostlar o kuş. Ya o kuşun dışarıda kaldığı günler de oldu zaten. Bir sonraki gelişimde ben onu hep buralarda buldum. İçeri aldım. Bu sefer o kuş yani çok çok kuvvetli muhtemel öldü dostlarım. Yani büyük ihtimalle de atmaca. Ya da çok çok düşük bir ihtimalle biri yakaladı. Çünkü o gün çok rüzgarlıydı falan. Biri yakaladı, gömdü kuşu ama ben ona çok ihtimal vermiyorum. Öyle bir şey varsa da kuş zaten kanatlandığı gibi buraya gelir. Videomu da bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.